Şimdi böyle yapıyor kuş, çipetpet diyorlar. Çipetpet, çipetpet. Bunlar çipetpet ama lezzetli çipetpet değil. Çipetpet pet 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 pet, çipet pet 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 pet. Cibili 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 şak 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 şak. Cibili cibili şak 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 şak. Hadi yavrum bir daha vur şak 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 şak. Bunlar lezzetli kuşlar. Cibili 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 şak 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 şak. Cibili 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 şak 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 şak. Cibili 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 şak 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 şak. Cibili cibili cibili. Cirling cirling pırr çak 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 pırr çak çak. Bicilik bicilik aniye. Zırr çak zırr çak. Cirling cirling pırr çak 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 pırr çak çak. Bicilik bicilik aniye. Cibili cibili şak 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 şak. Yo. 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 Gel gel geliyor. Pet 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 pet. Altı yedili. Pet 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 pet. Bastıra bastıra. Gel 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 geliyor. Pet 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 pet. Altı yedili. Pet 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 pet. Tekrar girer. Kıya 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 kıya. Gel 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 geliyor. Bunlar çipet pet ama kıya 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 kıya. Gel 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 geliyor. Lezzetli çipet pet değil.